Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ne bakıyorsun lan? Şimdi geçen bölüm arkadaşlar kendimize böyle buranı tutmuştuk. Köye rastlamıştık. Orası çok iyi olmuştu. Sonra tarımla falan ilgilenecektim. Yavaştan başlayayım bunların hepsini. Ya da direkt hepsini kırayım bir. Sonra yeniden ekerim. Bayağı arkadaşlar bu köye rastlamam benim yemek problemimi tamamen olarak ortadan kaldırdı. Orası çok güzel oldu. Kır bunlar, kır hepsini. Havuç falan vardır sanırsam. Patates var ama havuç olursa o da daha güzel olur. Ve çeşit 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 olur. Şimdi buradan bir atlayayım bakayım burada kaldı mı bir şey kalmış. Buradan da böyle geçeyim. Tamam, güzel arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bana destek olmak için lütfen abone olup. Ana ne yapıyorsun la burada? Nasıl girdin sen buraya? Bana destek olmak için arkadaşlar lütfen bana abone olun. Videolarıma da like atıp yorum atmayı unutmayın. Yani bunları yapınca arkadaşlar gaza geliyorum. Yani esirgemeyin bir like'ı. Söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bayağı var ya, bayağı. Yani yemek sorunum ortadan tamamen kalktı. Şimdi şunları da kırayım şöyle. Tamam, güzel gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu bölüm 15 dakika olacak. Yani ilk bölümleri falan 20 dakika falan, böyle seriler olunca 20 dakika falan çekeceğim. Ardından da 15 dakika. Geçen bölüm söylemiştim tabi. Siz eğer isterseniz böyle biraz daha uzun veya biraz daha kısa olsun söylersiniz. Ama bence iyi böyle yani hem renderında fazla uğraşmıyorum. Ne bileyim. Şimdi bakayım burayı almış sanırsam. Köylüler. Şimdi bu meşaleleri alayım. Sağ olun. Benim için koymuşsunuz. Bakalım ne veriyorsun sen. Arkadaşlar bu zümrüt ne işe yarıyor diye sorarsanız, zümrüt de mesela böyle kazma falan hiçbir şey yapamıyoruz. Ama zümrütle sadece bunlarla alışveriş edebiliyoruz. Mesela bazıları zümrüte karşılık bir şey veriyor. Ama hala rastlayamadım. Tamam neyse, bakayım burada da var mıydı? Havucumuzu yiyelim.
Burada yok sanırsam ekin yeri. Havucun hepsini yemeyeyim çünkü ekmek yani ekebileyim sonra. Tamam, bu kadar da. Baksanız arkadaşlar, 55 tane patates, 64 artı 26 tane buğday falan. Çok güzel. Arkadaşlar buğdayla ekmek yapıyoruz. Yani crafting'de şimdi gösteririm. Ekeyim bir yavaştan böyle. Buraya full tohum yapacağım. Yani buğday yapacağım. Şimdi böyle devam edelim. Arkadaşlar bir müddete kadar burada kalacağım. Çünkü yani burada benim hem yemek sıkıntım aradan kalkıyor hem de ev yapmak sıkıntım. Ama işte bir müddet kaldıktan sonra tabii kendime bir tane ev yapmaya gideceğim. Sonra mesela enchantment falan, büyü masası falan yavaş yavaş gelişeceğiz. Bu arada başarılarla doğru gidecekti. Başarılarla işte ilerleyeceğim. Şimdi ekmek yapacağım. Sonra pasta daha bu bölüm yapamam sanırsam. Pasta. Bunu yapmaya yok. 50 metreden iskelet oklu öldür. Bunları bilmiyorum. Ama bunu yapabilirim. İnek ararım. 3. bölümde veya bu bölümde. Ama bu bölümde pek sanmıyorum ama 3. bölümde sana yaparım onu. Şimdi buraya da ekeyim buğday. Şimdi bak bu 4'ü buğday olacak. Ama yok yok 5'i 5'i. Bu 5'i buğday olacak. Bu ikisi biri patates biri havuç olacak. Abi. Bu arada arkadaşlar bunların üzerinde işte böyle atlayınca bunlar gidiyor böyle. Yani toprak oluyor. Onun için atlamayın üzerinden, böyle yürüyerek geçin. Şimdi bunları da ekelim yavaştan. Güzel. Burada iki tane tam. Ya da bu mesela tam şey olmaz. Şimdilik yapalım böyle. Patatesle havuç o kadar da doyurmuyor zaten. Ekmek fazla doğuruyor. Şimdi maalesef havucumuz iki tane. Onun için şunlar sadece şuraya ekeceğim. Patatesimizi ekelim. Yeme ek. Abi yiyor. Şöyle. Güzel. Havuç kalsın orada şimdilik. Onu da işte büyüyünce onu kırdığımız zaman 2-3 tane veriyor. Onun için onları yavaş yavaş genişletirim ben. Tam şurayı da ekeyim böyle. Tohumumuzu bitiyor yavaştan.
Tamam, güzel. Şimdi gidip ekmek yapmaya göstereyim size. Böyle güzel. Kapa bunu. İlk önce karnımı doyursam mı ki? 13 tane gelmiş, güzel. La gitmeyin siz. Şimdi karnımızı doyuralım <laughs> diyemedim. Crafting'imiz, table'ımızı açıyoruz. Sonra buğdayı böyle koyuyoruz. 3 tane böyle yapıyoruz. Şöyle 30 tane ekmeğimiz <clears throat> 30 tane ekmeğimiz oldu, güzel. Fırında da ne pişireyim? Tamam, pişsin bunlar. Şimdi şunları şöyle koyayım bir. Bunlar pişti. Bir tane daha aslında fırın yapayım en iyisi. Fırınımızı da yaptık. Şuraya koy bunu. Kömürlerin birazını alayım. Demirlerimizi pişirelim şimdi de. Şöyle güzel. Alayım bunu. Bu da gelsin. Meşale de gelsin. Çünkü meşale lazım olur. Bakalım şimdi yatağımız da var. Güzel. Şimdi ne yapsam ki, biraz odun falan mı toplasam ya da inek aramaya gideyim en iyisi ben. Tam inek arayayım, belki bulurum. Koyun var ama akşam akşam oluyor. Bir dakika, gün batımı. Öylesine gezeyim. Ana burada yer varmış ki ben gelip bakmadım. Neyse arkadaşlar. Bu arada böyle değişik biyomlar olabiliyor. Mesela böyle bir biyom var. Böyle ya da böyle oluyor işte. Değişik biyomlar oluyor. Orada lav var bu arada. Abi kötü oldu bu. Tamam, toplayayım en iyisi ben bunları ama karanlık oldu. Gidip uyusam mı ki? Tamam, toplayayım bunu, sonra gidip uyurum. Kendime bu arada bu bölüm bir tane set yapacağım. Zırh falan. Kask, zırh, pantolon, ayakkabılık falan. Bakalım sonra biraz daha kömür toplayayım. Kömür lazım olur. Ve gitti. Bir şey olmaz, toplayalım. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ın eğer sesi çok geliyorsa ki umarım gelmez çünkü onun da sesi. Ama eğer çok geliyorsa yorum olarak bildirin ki mesela ses çok geliyor. Senin sesini duyamıyoruz falan. Ayarlamaya çalışırım. Şimdi toplayalım bunları da. Ya bu arada mob falan hala göremedik sanırsam.
Bir dakika ya, bu niye böyle ışıklı mı ne anlamadım ki. He. Bir dakika, yok ışıklı değilmiş. Şimdi kalkayım buradan. Şöyle. Buraya atla, kömürleri de toplayayım buradan. Bakalım başka. Bu yandan yandan bakıyorum demir falan var mı diye. Yok mu şimdilik? Tamam, demir çıktı. Kazmam da kırılıyor bu arada. Bir tane kendime demir falan kazma yaparım. Yani demir kazma hem daha hızlı hem de daha geç kırılıyor. Şimdi toplayalım bunları da. Şöyle şunu da. Güzel. Abi bayağı kömür varmış. En iyisi ben toplayayım da sonra kömüre ihtiyacım kalmasın. Bir tane meşale koyayım en iyisi. Tamam, güzel aydınlık oldu şimdi. Çok güzel. Bakayım şimdi kömür yeter herhalde. Demir arayayım. Tamam. Kırayım demirleri de. Güzel. Kaç tane? 14 tane demirimiz oldu. Tamam, zırh ve kılıç yapmaya yetecek kadar demirimiz var. Şimdi yukarıya kalkayım en iyisi. İnşallah mob falan yoktur diyecektim. Zombi. Abi iskelet. İskelet arkadaşlar ok atıyor. Yani abi baktım yanlışlıkla. Hayır. Hayır. Vurma. Vurma. Bokunu yiyeyim, vurma. Vurma. Arkadaşlar bu Minecraft'ta en tehlikeli mob Enderman. Yani ışınlanabiliyor. Hasarı da baya büyük. Bakın. Bunların gözlerine bakmadığı sürece size saldırmıyor ama vay andaki baktığınız zaman dalıyor işte ve kapıya dayanmış. Ne? Bunlar bu arada güneşte yanıyor arkadaşlar. La zombi. Bu arada bakın. Aa, tamam gitti. İskeletler de yanıyor bu arada. La sen evde ne yapıyorsun? Meşale koyayım yani evde yok, karanlık yerlerde spawn oluyor bunlar. Onun için meşale koyacağım. Güzel. Şimdi bunları alayım, pişmiştirler. Çok güzel. Şimdi buraya yarısını buraya, yarısını buraya koyacağım. Sonra 7 tanesini buraya, 7'sini de buraya. Güzel. Şimdi arkadaşlar ilk önce kaskımızı yapalım. Kask böyle yapılıyor arkadaşlar. Şimdi bir tane de zırh yapamadık, yetmedi tabii ki. Bir tane iron, tamam. 8 tane iron'la zırh yapıyoruz. Şimdi giyelim bunları.
Güzel olduk. Bu yemeğin aslında hepsini almaya gerek yok. Bu ekmekleri koyayım buraya. Patatesin de 15 tanesi yeter. Meşalemiz kalsın yanımızda. Bunları at böyle. Bu baltaları aslında fazla bir işe yaramaz, onun için şöyle bir şey yapacağım. Şurada da şöyle bir şey güzel. Bunu pişireceğim. Şimdi pantolonumuzu da yapalım. Çok güzel. Gel bakayım. Ve ayakkabılarımız. Botumuz. Baya güzel oldu arkadaşlar. Bu bizi mobların hasarından koruyacak. Yani zombilerin falan hasarından az da olsa koruyacak. Şimdi tamam, güzel. Başka pişirmelik bir şey yok, değil mi? Yok. Yapalım şimdi kılıcımızı da ve çubuk götürmeyi unuttum. Almayı. Şöyle. Güzel. Kılıcımız da hazır. Şimdilik demir kılıcı kullanmayacağım. Yani kalsın, ne gerek var. Evet, böyle. Şimdi biraz daha keşif yapalım. Sonra videoyu yavaştan sonlandırırız. Ve siz ne yapıyorsunuz burada? Oha! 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 4 tanesi dayanmış kapıya. Çıkayım buradan şöyle. Yanlış şey koyduk. Tamam, güzel. Bakayım buralara doğru. Huş odunu falan var. Evin büyük ihtimalle zemini falan huş tahtasından yaparım. Duvarların falan da meşe odunundan. Meşe odunu. Bu arada arkadaşlar, bunu nasıl yapıyorsunuz diye sorarsanız bu Optifine kullananlarda oluyor. Yani çoğu zaman kontrol tuşu ama ben Z tuşuna koydum. Yani kontrolla böyle shift eğilmek falan öyle işte. Buradan kontrollerden ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bakın, zoom'u ben Z'ye koydum. E'li kontrola, koşmayı da shift'e. Şöyle burada da maden var. Her yerde maden. Çok güzel bu. Dağ var burada da. Bakalım başka. O, tamam arkadaşlar. Eve dönüp video sonlandırayım. Yani bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Kendimize demir zırh yaptık. Demir zırh ve demir kılıç yaptık. Biraz da tarlayla ilgilendik. Böyle. Şimdi evimize dönelim.
Yine söylüyorum arkadaşlar, eğer bana destek olmak istiyorsanız videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın ve bana abone olsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.